Tabii ben Deren Ülgen, yirmi dört yaşındayım. Oxygen Esports VALORANT koçuyum. E-spor kariyerime P U B G ile başladım. Profesyonel olarak P U B G'de oynadım. Oradan sonra Valorant'a geçtim. Aa, nickimin anlamı Hmong dilinde dokuz demek. Biraz saçma gelebilir. Ee, eskiden basketbol, işte sporla uğraşıyordum. Hep dokuz numara formayı giydim. Bir gün nick ararken Translate'ten Türkçe kısmına dokuz yazıp bütün dillerde araştırdım. En güzel, en kulağa hoş bu geldi. Bunu seçtim. Yani oyunculuk daha zordur büyük ihtimalle. Çünkü hem, e, o anlık kararları içeride vermek zor. Hem de yanındaki adamla sorumlusun. O yüzden oyunculuk daha zor diyebilirim koçluğa göre. Koç olmaya nasıl karar verdim? E, bundan önce çalıştığım kulüpte önce, e, P U B G koçluğu yapıyordum. Sonra VALORANT çıktığı zaman, e, piyasada koç yoktu. Biraz daha tecrübeli olduğum için o tarafa yöneldim. İşte araştırmalar, P O V izlemeler, maç izlemeler vesaire derken yapabileceğimi fark ettim ve, e, böyle bir başlangıç oldu benim için koçlukta. Bir de artık eskisi kadar oyun oynarken keyif almıyordum. Ama e-spor sektörünün içinde de kalmayı çok seviyordum. O yüzden koç olmaya karar verdim. Fnatic'ten Mini'yi beğeniyorum. Ee, yaptığı hareketler, taktikler, takımı bir arada tutması ve bu işi yaparken eğlenmesi gerçekten çok hoşuma gidiyor. Aa, tek bir şey değiştirme hakkım olsa büyük ihtimalle post plant metasını değiştirirdim. Post plant metası olmasını ister, isterdim. Gerçekten çok sinir bozucu oluyor. Oynamayı en sevdiğim harita Haven haritası. Oynarken gerçekten çok keyif alıyorum. Ee, en sevdiğim skin seti de, e, Yağmacı serisi. Özellikle beyaz renklerini gerçekten acayip seviyorum. Oynarken çok büyük keyif veriyor. E, lider tablosu oyuncu tabii ki keşfedilebilir. E, aralık olarak hani tam net bir şey söylemek mümkün değil. Ama böyle oyuncu arayan takımların oyuncularına denk geldiği zaman kendini de gösterebilirse, özellikle birkaç maç üst üste tabii ki keşfedilme durumu olacaktır. E, o yüzden liderlik tablosu no-name oyuncular için çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ee, şöyle aslında sorun çıkardı diyemeyiz. Ee, aslında bizim gelişmemiz için yapılan şeyler bunlar. Rollerde tabii ki değişiklikler olacaktır. Hero'larda değişiklikler olacak. Ee, ama şimdi tabii ki bunlar bizde saklı kalsın. En kısa zamanda sizlere de bunları göstereceğiz. Genellikle haftalık planlarımız oluyor. Haftalık planlarımızda ne kadar prak atacağımız, kimlerle atacağımız, e, hemen hemen yüzde doksan belli oluyor. E, antrenman saatlerimiz ortalama beş saat, altı saat kadar beraber bulunuyoruz. Sonrasında tabii ki antrenmandan sonra sohbet muhabbetimizi birlikte iletişimimizi güçlendirmek için çalışmalarımız da oluyor. Yani günlük beş altı saat çalışıyoruz diyebiliriz. Koç olmanın en büyük zorluğu aslında, e, zaman planlaması yapmak. Herkes gibi, e, bizim de eğlenmeye, hava almaya ihtiyacımız oluyor. E, takımla çalıştıktan sonra maç izlemeler olsun, povlar olsun, yeni yeni şeyler öğrenmeye, çıkartma olsun. E, bu yüzden hani zamanımızın çoğu bu konulara harcanıyor. E, o yüzden zaman planlamasını yapmak çok önemli. Onun dışında çok ekstra zorlukları yok. İletişim kurmak önemli. Oyuncularla, takımınla, diğer takımlarla iletişim halinde olmak, bu iletişimi sağlıklı devam ettirebilmek gerçekten çok önemli. Zorluk olarak saymıyorum ama önemli bir nokta olarak söyleyebilirim bunu da. E, oyuncuların Günde olmadığı zamanlar tabii ki olabiliyor. Bu durumda yanındaki takım arkadaşlarım bunu fark edip, işte benim fark edip, eee, ta- oyunu diğer taraflara yöneltmek, onu oyunda tutmaya çalışmak, eee, sıcak temasa geçirmeden tutmaya çalışmak önemli bir artı oluyor bizim için. Eee, bu noktada, eee, oyuncuları oyunda tutmak bizim için gerçekten önemli. Kötü maçlar olabilir, kötü seriler olabilir, kötü günler olabilir. Eee, bu noktada takım bunu fark edip diğer oyuncuların biraz daha sorumluluk almasını sağlıyoruz. Eee, açığını bir şekilde kapatmaya çalışıyoruz diyelim. Yani şöyle, bizim takımda bunu aslında biz hep beraber yapıyoruz. Eee, herkesin fikirleri oluyor. Fikirlerimizi paylaşıyoruz. Uygun olanları seçiyoruz. Uygun olmayanları değiştiriyoruz. İkili setuplarımızı iletişimlere göre kurmaya çalışıyoruz. Bu noktada işi hep beraber yaptığımızı söyleyebilirim. Koçlukta günüm şöyle geçiyor. Sabah kalkıp kahvaltımı ettikten sonra, eee, maç açıyorum. Mümkünse güncel maçlardan. Oradaki harita oyunlarını, ikili setupları izliyorum. Bunlar hakkında notlar alıyorum. Ondan sonra işte antrenmanlarımız başlıyor. Antrenmanda bizim takımın maçlarını izliyorum. Nerede ne olabilir, nasıl yapılabilir, çocukların iletişimi ne durumda? Bunları kontrol edip en son haftalık raporlar şeklinde birbirimize konuşuyoruz. Günüm genelde bu şekilde geçiyor. Ee, şöyle, turnuva öncesi ya da karşılaşacağımız bir takımsa, yakın zamanda karşılaşacağımız bir takımsa, e, beş altı saat olabiliyor. Ama genel olarak eğer böyle şu anki dönemdeki gibi off dönemimdeysem günlük rutin olarak üç saat dört saat maç izliyorum. Rakibimizin, muhtemel rakiplerimizin analizlerini çıkartıp kenarda tutuyorum. Lazım olduğu zaman çıkartıp kullanıyoruz. Ee, şimdi şöyle, aslında Meta'nın, e, çok fazla seçeneği var. Meta seçenek getirdikçe biz bu seçenekleri değerlendirmeye çalışıyoruz. E, bu soruların yani neden sorulduğunu az çok tahmin edebiliyorum. Son turnuvada metada olan bazı karakterleri oynamadık. E, farkındayız. E, yeterli çalıştığımızı düşünmediğimiz için oynamadık. E, ama hepsine hakimiz. Bütün metalara ayak uyduruyoruz. Bütün hero'lara ayak uyduruyoruz. E, sadece, e, bazı noktalarda büyük riskler almak istemiyoruz. Onun dışında bütün meta hero'larına hakimiz. Meta olmayan, e, kompozisyonlarımız da var. İyi oynadığımızı düşündüğümüz kompozisyonlar var. E, bunları da tabii ki oynayarak, turnuvalarda göstererek metaya sokmaya istiyoruz. Çünkü hem rahat olduğumuz bir kompozisyon hem de başkalarının çok kullanmadığı bir kompozisyon. O yüzden metaya girerse bizim için daha iyi olur. Ben teşekkür ederim.